Seninle Rus ruleti oynayacağız testere. Ama ilk sen tamam mı? Çünkü başka sıra yok <laughs> Rus'tan sonrasını dinlemedim. Rus ruleti Rus. Gene olmadı. La asabım bozma vallahi gözlük olmasa kapatardım sana ha. E yok. Var lan takmıyorum sıfır girmez taraf. Çak yine de lan. Onu okula aldılar yaşı küçük diye. Almayın bu boyundan büyük işler yapıyor böyle durduna bakmayın dedik ama sonuçta çocuk dediler aldılar kaçamıyor da. Niye? Devamsızlık 10 gün olmuş. <laughs> Map <Met> geçirmiş bunlara. <laughs> Öğretmenim çak arkadaşımızın prizi ayıflamış. Tuvalete götürebilir miyiz? Öğretmenim çak arkadaşım beni bıçaklıyor. Ooh baby. Lan o hareketler ne lan? Şenston temel içgüdü ne yapıyorsunuz oğlum? Koca koca adamlarsınız. Beni böyle etkilemeye çalışmayın lan. Oğlum bunlar kaç yıllık taktik ne yapıyorsunuz lan? Sen de yapçılık. Fazla vaktin yok bebeğim. Fazla vaktin yok ne demek lan? Ne yaptınız oğlum siz? Neyi ima ettiklerini bilmiyorum. Bomba yerleştirmişler. Çok fazla vaktin yok. Hemen gidip diğer ajanımızla buluşmalısın. <laughs> Efendim anne. Şu an çok daha önemli bir görevim var. Ajanım diyorum. Tehlikeli bir hayatım var diyorum anne. Hala bana perde taktırıyorsun ya. Ver şu diğer güneşliği ver. Al. Bir tane atlamışız. İşin yoksa ki var. Sök geri tak. Saat iki yönünde sana doğru yaklaşıyor. Saat iki yönü ne lan? Benimki kasıyor. Nereden geliyor? Nasıl? Nereden geliyor? Onu bir söyle. Sağdan mı geliyor? Hay! Are you ajan? Do you ajan? Ajan mısın? Şurada jartiyer var mı? Jartiyerde küçük silah takılı mı? Var mı öyle bir şey? He? Türk lan bu. Nereden anladın? Çıt çıtlı badisi var. Bilgisayarı al. Fazla vaktimiz yok. Laptop alabilir miyim? O oldu kendine iyi bak. Şöyle hızlı hızlı yazayım da güvenlik açığı var sansınlar. Bingo! Diyeyim de sisteme sızdım sansınlar. Sorsalar torrentten fil bindiriyorum anasını <laughs> Sen ne yapıyorsun şu an? Minette okey oynuyorum. Fazla vaktin yok sersen bomba bulunmayı bekliyor. Patlamasın be bulacağız işte. Şu an testlerinin son görüntüsünü izliyorum ben. Bir gün bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Biraz fıkras anlattı. Laz diyormuş ki çevresine. Ben hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş bunu. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın falan. Sonra demiş, ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş, ben hastayım dedim dedim, bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? <laughs> <laughs> Mezar taşı, laz ve ölüm. Sanırım buldum. Gerçekten mi? Yok lan böyle saçma bir şey olabilir mi? Böyle bulunabilir mi ya? Hemen de atmıyorsun ya. Adam fıkra anlatmış, gülen olmamış ya. Ama bir fikrim var. Taksi! Böyle yapınca geliyor olması lazım. Öyle değil miydi ya? Tahsin Bond. Arabanızı tam el. göremedim bir kartı tekrar gösterir misin? Ajan Bond, arabanızı el koyuyor. Arkadaşım bir tam göstersene göremiyorum ya. Migros kart lan. İnsan ne olur oğlum işim var ya. Cık. 2000 motor bu sana gelmez. Lan bana ne motorundan satın almayacağım ki bir yere kadar gideceğim bir bomba var. Ya olur. kilometrede 50 kuruş yakıyor bu. Arkadaşım Kalmaz. yaksın be papyon var diyorum. Bak ben ajanım bir yere kadar. Dosta gidecek araba değil bu. Alacağım lan bu arabayı. Vallahi galerici 22,5 verdi ben vermedim. Sen bilirsin. Allah belanızı versin lan. Ondan sonra da Türkiye'de niye action filmi çekilmiyor diyorsunuz? Arabayı veriyor musunuz? Yok. Benim normalde seni şöyle fırlattığım gibi seni böyle yuvarlanman lazım. Ben arabayı öyle alıp gitmem lazım ya. Şu ettiğin işe bak ya. Defol git lan. Defol git. Lan insan bir nereye gidiyorsun der. Seni de bırakayım der ya. Nasıl bir adam mısın sen ya? Nereye gidiyorsun? Seni de bırakayım gel. Bu lanet olası araba daha hızlı gidemez mi? Lanet olası radar var. Lanet olası cezası neyse ben öderim dostum. Lanet olası 350 lira. O zaman lanet olsun yavaşlayın 70'i geçme 70'i geçme ha 70'i geçmeyen ajanları severim ben. Hi Bond Tahsin Bond. Hocam buralara bomba koymuşlar nereye koydular acaba bir biliyor musun bomba, bomba nerededir burada? Onlar taşındılar ya. Taşındılar bomba bomba hocam bomba koymuşlar biliyorum ya. He? İstersen bir de beraberden sor. Sen otomatiğe bağlamışsın eyvallah Esnaf kardeş görüşürüz kendine iyi. Lanet olası bomba burada bir yerde olmalı. Nasıl buldum? Google Earth'ten buldum. Evi de buluyorum. Göstereyim mi? İstemez. Sessizlik. <laughs> Ellerini versin. Herkes uyandıracaksın ya. <laughs> o burada bir yerdedir. Ben şimdi bulurum onu ya. <laughs> oh shit! İnanılmaz bir bomba. Tüm şehri havaya uçurabilecek güçte. Burada iki tane kablo var. Mavi mi keseyim, yeşil mi keseyim? İkisini birden mi keseyim? Elektrikçimi çağırayım, kafamıza göre iş yapmayalım. Yap artık şu işi. O zaman ki 3 saniye kala kessem? Neden? Hiç. nelik olsun. Olur. O zaman ben buna ilk kes ikisinde, şu kabloyu. İkisini de kesiyorum. <laughs> i̇kisini de kestik. Şimdi ben o zaman gidiyorum. Bu patlarsa da arkadan patlasın. Benim böyle havam olsun. Ben böyle yürüyeyim, o patlasın. Ben umursamayayım.